Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü sosyal bilgiler videomuzda iklim, hava durumu, Türkiye'de görülen iklimler üzerinde e, yoğunlukla duracağız. Evet, iklim. Bir yerde görülen hava olaylarının uzun yıllar boyunca etkisini gösterdiği ortalama durumdur. Hava olayları dediğimizde yağış, güneş, mesela yağışlı hava, güneşli hava, yağmurlu hava gibi e, bu unsurlardır aslında hava olayları. E, bunun uzun yıllar etkisidir. E, bir yere uzun yıllar etkisidir. Yani iklim hemen gelip geçici değildir. Uzun ömürlüdür. Yani e, uzun yıllar kapsar. Klimatoloji ise bu iklimle ilgilenen bilim dalıdır. Yeryüzünde görülen iklim tiplerini, iklimin özelliklerini ve insan yaşamına olan etkilerini inceleyen bilim dalıdır klimatoloji. Hava durumu da bir yerde kısa süreli e, hava olaylarıdır. Mesela e, nasıldır? E, bugün hava güneşli ya da işte hafta sonu yağış bekleniyor. Bugün hava güneşli geçecek dediğimizde hava durumunu belirtmiş oluyoruz. Peki şimdi yurdumuzda çeşitli iklimler görülüyor. Peki bunların sebebi nedir? Bir kere ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada oluşu, denizler etkisinin olması ve yükseltisinin batıdan doğuya doğru giderek artması. Türkiye'yi bir dikdörtgen olarak düşünürsek batıdan doğuya doğru gidildiğinde bir yükselme söz konusu arkadaşlar. Bu da değişik iklim tiplerine sebebiyet veriyor. Peki insanların e, iklim nelere etkiliyor aynı zamanda? İnsanların yemek kültürünü etkiliyor, ekonomik faaliyetlerini, su kaynaklarının durumunu etkiliyor, evlerin şekli ve malzemelerini etkiliyor. Doğal bitki örtüsünden tutun da hayvancılık faaliyetleri, nüfusun dağılışı, yerleşmenin dağılışı, turizm etkinlikleri hepsini etkileyen bir unsura sahip. E, nasıl mesela diyelim ki e, buğdayın ve arpanın, tahılın, tahılların bol yetiştiği yerlerde nedir? İç Anadolu'da karasal iklim hakimdir ve buralarda da tahıl ambarı diye geçiyor ve tahıllarla ilgili yemek yapılır değil mi? Ya da işte e, ne diyelim evlerin şekli ve malzemeleri, diyelim ki çok yağış alan bir yer, Karadeniz iklimi diyelim. Orada evler ahşaptan yapılmadır. E, turizm etkinliklerine bakalım. Diyelim ki sert bir karasal çok kar yağışı alıyorsa burada kar turizmi vardır, kış turizmi vardır. Yani kayak yapılır. Ya da yaz, e, yaz yazın baktığımızda Akdeniz ikliminde özellikle güneşlenme gün sayısı fazla olduğunda da e, burada da yaz turizmi etkinliği e, tabii ki etkiliyor. Şimdi ülkemizde görülen üç iklim tipi hangisi? Karasal iklim, Akdeniz iklimi ve e, Karadeniz iklimi olmak üzere üç tane var iklim tipleri. Şimdi e, ben öncelikle Türkiye'deki iklim tipleriyle alakalı bilmem gereken şu noktayı unutmuyorum. Denizin olmadığı yerde karasal diyorum. Denizin olmadığı yerde karasal iklim vardır. Denizin olduğu yerde de Hangisi vardır? Denizin olduğu yerde Akdeniz ve Karadeniz. Deniz, deniz. Tamam mı? Böyle kendiniz de kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Denizin olmadığı yerlerde, iç kesimlerde karasal, deniz etkisinin olmadığı yerlerde karasal, denizin olduğu yerlerde de Akdeniz ve karasal iklim, Akdeniz ve Karadeniz iklimi vardır. Şimdi geçiyorum karasal iklime. Karasal iklim nedir? Ülkemizde en yaygın görülen iklim çeşididir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı olarak geçiyor. Özellikle Doğu Anadolu'nun en yüksek yerlerinde sert karasal iklim görülüyor. Yağışlar en çok ilkbaharda görülür. Bitki örtüsü de bozkırlardır. Nedir bozkır? İlkbahar yağışlarıyla yeşeren, yazın kuruyan otlardan e, meydana gelen bozkır ya da step de diyebiliyoruz. Bu nerelerde görülüyor karasal iklim? Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Marmara'nın iç kesimlerde, mesela Yıldız Dağları bölümünde, Tekirdağ tarafında mesela bazı yerlerinde, karasal, Edirne, Edirne'nin bazı noktalarında karasal iklim hakim. Peki karasal iklime bağlı olarak nasıl, hangi tarım ürünleri yetişir dediğimizde buğday, arpa, mercimek, nohut, şeker pancarı, elma, üzüm, haşhaş gibi e, tarım ürünleri vardır. Evlerin yapı malzemesi de kerpiçtir karasal iklimde. Karadeniz iklimine baktığımızda bir kere her mevsim yağış var. Yazları serin, kışları ılık ama her mevsim yağış, yağış, yağış var. Bulutluluk oranı çok fazla. Dolayısıyla bulutluluk oranı fazla olduğu için güneşlenme süresi kısa oluyor. Ve yağışları da en çok sonbahar ve en az da ilkbaharda görülüyor. Ve nerelerde görülür Karadeniz iklimi? Karadeniz kıyıları boyunca Marmara'nın kuzey kesimleri ve Karadeniz bölgesinin kıyılarında Karadeniz iklimi yoğunluklu olarak görülür. Çay tarımı yapılır. Özellikle Doğu Karadeniz'de e, çay, mesela Rize çayı diyoruz değil mi? Fındık, Ordu, Giresun tarafına mısır ve kivi gibi tarım ürünleri de vardır. Evlerin yapı malzemesi de ahşaptır arkadaşlar. Geliyorum Akdeniz iklimine. Akdeniz ikliminin özelliği nedir? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır diyoruz. En fazla yağışı da kışın, en az yağışı da yazın alır Akdeniz iklimi. Ee, bitki örtüsü çalı ve kısa boylu ağaçlardan oluşan makilerdir. Peki nerede görülüyor Akdeniz iklimi? Adı üstünde Akdeniz bölgemizde, Ege bölgemizde ve, ve Marmara'nın e, güney kısmında ve Güneydoğu'nun da tam batısında Akdeniz iklimi hakimdir arkadaşlar. Akdeniz iklimi denilince aklımıza turunçgiller gelir, muz gelir, zeytin gelir, zeytinyağı gelir biliyorsunuz. E, zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir gibi, pamuk gibi, susam gibi tarım ürünlerini e, Akdeniz ikliminde görmek mümkündür. Güneşlenme süresi fazladır ve e, bu nedenle seracılık gelişmiştir. Güneşlenme, e, gün, güneşli gün sayısının fazla olması tabii ki kışların da çok ılık, hafif düzeyde geçmesine sebebiyet verdiği için seracılık gelişmiştir. Yani e, yazın yediğiniz meyveleri ya da işte yazın meyve sebzelerini seracılık sayesinde kışın da evlerimizde görebiliyoruz. Domatesi, salatalığı mesela kışın da yiyebilmemiz gibi. Ve son olarak da evlerin yapı malzemesi taştır arkadaşlar.
Diyoruz. Evet, bu videomuzda e, Türkiye'de görülen iklim tiplerine baktık. Akdeniz ikliminde neler var? Karadeniz ikliminde her mevsim yağış aldığını gördük. Karasal ikliminin deniz etkisinin olmadığı yerlerde hakim olduğuna değindik arkadaşlar. E, videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olun. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın canlar. Hoşça kalın.